Rüyada tavşan görmek zevceye delalettir. Beyaz tavşan ağırbaşlı ve sakin bir kadına, siyah ve çirkin tavşan görmekse kötü huylu kadına yorumlanır. Sahip olduğu tavşanın ölmesi çocuklardan gelecek sıkıntı anlamına gelir. Tavşan kesmek eşinden ayrılmaya işarettir. Tavşanın kendisiyle konuştuğunu görmek halkın hoş iyi görmediği bir kadınla arkadaşlığa yorulur. Tavşanı tutmak ya da avlamak evlenmek demektir. Beyaz tavşanı biraz açacak olursak ağırbaşlı, sakin bir kadın anlamına gelir. Ayrıca rüyada beyaz tavşan görmek mutluluğa işarettir. Bu rüya iş yaşamında başarılı olmak anlamına, çalış, başarılı çalışmalar yapmak anlamına da gelebilir. Rüyada tavşan yavrusu üzüntüye işaret eder. Yavru tavşan tutmak üzüntü, keder ve musibete işarettir. Eliyle tavşan yavrusunu tutana üzüntü, keder ve musibet erişir. Tavşan yakalamak veya birinin size tavşan verdiğini görmek aşk hayatınızda kötü bir ilişkiye işarettir. Rüyada tavşan görmek başka bir tabirde siyah tavşan hüzün ve mateme yorumlanmıştır. Haneye değecek nazara yahut kişinin kazanç ve nasibinde göz, gözü olan kötü kimselere işaret etmektir. Tavşan av-, avlamak tabiri bahtınızın açılacağına yorulur. Bazen de tavşan tutmak yahut avlamak evlenmek anlamına gelmektedir. Rüyada tavşan eti yemek varlıklı bir kimseden miras kalacağına da işarettir. Zahmetsizce ele geçecek malı delalettir. Tavşan sevmek arkadaşa yahut bir yakına işaret eder. Rüyada sa-, rüya sahibinin bir yakınından maddi konuda destek göreceğine işaret etmektedir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız.